Bir kitabınızda diyorsunuz ki e, genç insanlar özellikle e, insan psikolojisine çok meraklı.
Evet.
E, fakat gel gör ki maddi yetersizliklerden dolayı psikiyatristi, psikoloğa gidip e, bir tedavi, bir terapi alamıyor.
Doğru. Çok doğru. Maalesef. Buna da çok üzülüyorum. Hele gençlerimizin, yani gençler, bakın bir insan psikiyatriye gitmeyi gönülden istiyorsa o insan psikiyatristlerin de tercih ettiği gruptur bunlar. Yani bazı insan gelir, psikiyatristler onlarla çalışmak istemezler. Çünkü gelişime, değişime kapalıdır onlar. Şimdi gönül gözü açık, kendini geliştirmek isteyen gençlerimize ben gerçekten çok üzülüyorum. Yani bu maddi olarak bunu karşılamalarının ne kadar zor olduğunu da biliyorum. Ee, yani ama buna hepimizin ihtiyacı var, ben dahil.
E, yine size bir psikolog sorusu. Bir psikiyatrist olarak terapi alanınızda, yani kırmızı odanızda sizi en çok zorlayan ve karşılaştığınız, güçlük çektiğiniz vakalar hangileri demiş?
Ee, şöyle diyeyim, en güçlük çektiğim vakalar, zaten o vakalarla çok uzun hiç çalışmamışımdır. Ee, terapiye kapalı ama bir yandan da ısrarla terapiye gelmek isteyen insanlar vardır.
Terapiye kapalı adam nasıl gelecek zaten?
Yani buraya gelir ama neredeyse o sizi ikna etmeye çalışır.
<laughs> Gerçekten böyle bir şey var.
Evet.
Var mı böyle bir hikayeniz?
İnanmazsınız belki ama özellikle çok entelektüel kesimde bu çok fazladır. Yani her şeyi okuyan, bilen, kendini çok geliştirmiş ve e, yani ondan daha akıllı ve bilgili birinin çıkacağı gibi bir tahmin de hiç yoktur. Ama ısrarla psikiyatriye gelirler. Mesela bunlarla e, vakit kaybıdır yapacağınız o seanslar. Çok bir yere gidemezsiniz. E,
Nasıl adam yani psikiyatristi ikna etmeye mi geliyorlar gerçekten?
böyle çok kişi tanıdım ben ve başka meslektaşlarımdan da çok bunları duymuşumdur.
Ne yapıyorsunuz böyle vakaları? Teşekkür edip gönderiyor musunuz?
Hayır, öyle yapmıyoruz. Her işin diğer diğer tıp dallarında olduğu gibi bunun da çözüm yolları var nazikçe. Ee, randevular gecikiyor, bir türlü randevu verilemiyor filan. Ee, ama hiçbir psikiyatrist faydalı olamayacağı, yani psikiyatrist demeyeyim, doktor için de öyle değil midir? Yani faydalı olamayacağı birine vakit vermek istemez. Yani daha faydalı olacağı insanlarla hep çalışmak ister.
Ee, çokça soru var size. Kaç dakikamız kaldı? Peki. Bu arada Kırmızı Pelerini size soracağım tabii ki. Doğan Kitap bastı yeni kitabınız. Şimdi Kırmızı Pelerin'de de aslında bu Ayşe ve Ali'nin hikayesi, doğdukları evde farklı şiddetlere maruz kalıyorlar.
Evet.
Sizin bütün kitaplarınızda bu hikaye biraz önce bu programda da anlattığınız üzere sürekli e, okuyucunun önüne, izleyicinin önüne getiriliyor.
Türkiye'deki bu şiddet meselesinde hani herkes şiddetin mağduru ama kadınlar bir başka mağduru.
Evet, kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de artık kadına şiddet değil vaka, kadına vahşet var. Yani sokakta yürüyen kadını kılıçla falan öldürüyor şeyler. Şimdi ceza yemeyeyim, ağzımı bozmayayım.
Evet, evet.
Bu yani bir ülkede şiddetin bu noktaya, vahşete gelmesinin e, arkasında nasıl bir ruh hali var?
İşte şiddetle tanışık olma gibi bir ruh hali var. Dediğim gibi şiddetle tanışık olmayan biri şiddet gösteremez zaten. Ee, sadece kendini korumak üzere ya kaçmayı bilir ya da kendi hayatını kurtarmak için sizi savaşmayı bilir. Bu da zaten beynimize doğduğumuz anda kodludur. Ama biz doğduğumuz gün iyi miyiz, kötü müyüz belli değildir. Yani bir yeni doğan çocuk ne iyidir ne kötüdür. O evde ona ne öğretirseniz, neyle tanıştırırsanız, o yazılım biraz önce anlattım ya, oraya neler yazdırdıysanız o çocuk sonra ufak ufak öyle biri olur. Ama aileye bunu yaptıran da toplumdur. Yani kültürüdür o toplumun, örfüdür, adetidir. E bizim kadınlarımızın hep ben acılarını, kadınlarımızın, kızlarımızın, bakın bunları konuşmaz olduk artık. Ben de istiyorum ki, ben bunların yaşandığını biliyorum. Binlerce kişi anlattı bana. Ve bu çocuklar <coughs> evlerinde ne yaşıyor? Bunu bir göstermek istiyorum ya, bunu konuşturmak istiyorum. Bunu görelim ki çare arayalım, çare bulalım. Bu çocuklarımıza bu gösterilen şiddet onları nasıl etkiliyor? Kaderlerini nasıl etkiliyor? Sonra geri dönüp o anneleri babaları da etkiliyor o çocuğun hali. Yani kim ister çocuğu katil olsun? İşte bütün toplumun nefretini kazansın. Kim ister ki? Yani bu iki tarafı keskin bir kılıç ve ben bu konuda kadınların, çocukların elimden geldiği kadar sonuna kadar yanlarında olmaya devam edeceğim. Ve Kırmızı Pelerinde de bakın bunu anlatıyorum yine. Yani bir erkek çocuğu, bir kız çocuğu, ikisi de ayrı ayrı evlerinde şiddet görüyorlar. Bir de, bir, bir de üstelik biri e, cinsel taciz görüyor. Bu da şiddetin türlerinden biridir. Ve o ikisinin birbirlerine nasıl derman olduğu beni çok etkilemişti bu hikaye. İki çocuk bayağı birbirlerine, yani terapide biz bu kadar etkili olamazdık onlar için. Nasıl e, birbirlerine şifa veriyorlar, birbirlerine ümit aşılıyorlar, aralarında nasıl bir masum bir aşk yaşanıyor. E, ikisi de yaralı bu çocukların. Sonra o yaralar o kızda, o kızı nereye götürüyor, o yaralar o oğlanı nereye götürüyor? İşte bütün bunları görelim, anlayalım. Bir yandan da şöyle masum bir aşkı, uzun süredir masum aşklara hasret kaldık. <laughs> Günümüzde aşklar da başka türlü yaşanır oldu. Bunları göstermek istedim.